Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberim ve çok mutluyum. Bugün önceki videolarımızda aklınızda kaldıysa eğer vazonun içerisine suda şişen maymuncuklarımız vardı. Onları bayağıdır ben suda bıraktım ve belli bir büyüklüğe geldiler. Belli bir yoğunluğa ve kıvama geldiler. Şimdi size onları göstermek istiyorum. Şöyle yapacağım. Şöyle bakın. Hop gitti. Alalım onları. Geldi. Onu da alalım. Hop geri geldi. Maymuncuklarımız çok güzel oldular. Şöyle. <laughs> Yine gitti. Aldım. Şimdi bunları size ilk önce çıkartıyorum. Çünkü bugün onları slime'larla karıştıracağız. Şöyle. Ay, çok güzeller. Şöyle. Hop. Yakaladım. Evet. Şimdi geri kalanı boşaltmaya devam edeceğim. Çünkü içine slime karıştıracağız. Hatta şu kapların yardımıyla da alabilirim. Bize biraz daha kap gerek. Şöyle önüme alayım. Daha rahat görün. Oo, çok var. Çok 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 var. Şöyle mi yapsam, ne yapsam? Ha, böyle daha kolay oldu. Böyle yapayım. Evet, böyle çok daha kolaymış. Çok şirinler. Evet, bu kadar yeter. Şimdi farklı renklerde slime'larımız vardı hatırlarsanız. Şimdi onlara başlıyoruz. Şimdi gittikçe içine şöyle. Evet, biraz biraz kıvamını almaya başladı. Şöyle karıştırıyorum. Bana doğru yaklaşın.
Şöyle. Evet. Şimdi farklı bir renk koymak istiyorum. Beyaz deneyeceğim. Beyaz nasıl olacak bakalım. Oo, harika bir kıvama ulaştı. Neredeyse hemen. Harika oldu. Şimdi farklı bir renk ekleyelim. Aman Allah'ım, görüyor musunuz şunu? Birbirlerine nasıl da karışıyorlar. <gasps> Harika görünüyor. İyice karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Evet, çok akışkan oldu. Ve bu topların da rengini etkiledi derdim ama etkilemediğini size şöyle rahatlıkla hop gösterebilirim. Ama toplarım da yapış yapış oldu. Su maymuncuklarımız. Şöyle. Çok koyu oldu rengi. Biraz daha beyaz ekleyelim. Daha da koyu olmaya başladı kıvamı. Ve renk kahverengi oldu. İyice karıştırıyorum. Beyazın rengini görüyor musunuz? Aa! Çok ilginç. Karıştırdıkça kıvam alıyor. Hatta şöyle göstereyim. Gittikçe kıvam alıyor. Harika oldu. Bakın toplar da aralarında. Bence çok güzel oldu. Biraz daha ekleme yapabiliriz içerisine. Hangi renkten ekleyelim? Şundan ekleyelim.
Bakalım ne olacak. Topları görüyor musunuz? Hadi şimdi hepsini içine dökelim. Oo, yapış yapış oldu. Buraları yapış yapış yaptık. <gasps> Harika bir renk oldu bu arada. Kalanları da ekliyorum. Evet. Hiç kalmış mı? Hop, bir tane kalmış. Hazır mısınız? Geliyor. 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 Yalnız rengi süper oldu. Şimdi göreceksiniz rengini. Maymuncuklu slime'ımızla bugün her yeri batırdık. Her yerim yapış yapış. Süper oldu. Maymuncuklarım kaçıyor. Bence içine biraz daha toz eklemeliyiz. Bu sefer yine son koyduğum renkten ekliyorum çünkü ona bayıldım. Bakalım şimdi ne olacak. Oo, iyice kıvamlandı. Müthiş bir şey oldu. Topları görüyor musunuz? Onlar da, maymuncuklar da içinde. Maymuncuklar da geliyor. Çok güzel oldu ama. Şimdi bunların hepsini geri koyacağız çünkü kıvamını etkiliyor onu. Mesela burada kalmış birazcık. Onu ekleyelim içine. Şunu da ekleyelim. Şimdi bu yoğunluğunu değiştirecektir onun. Daha akışkan olacak. Bayıldım.
Ay, çok güzel oldu. <gasps> Çok eğlendim. Ama artık sanırım buraları temizlemem gerek. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İçeriklerle ilgili, isteklerinizle ilgili yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.